Bugün 18 Haziran Cuma. A1 Capital'den herkese günaydın. Japonya Merkez Bankası faiz oranında değişikliğe gitmedi. Japonya Merkez Bankası faiz toplantısının ardından yapılan açıklamada gösterge faiz oranının %-0,10 olarak kalmasına karar verildiği belirtildi. Banka, Eylül sonunda tamamlanması planlanan Covid-19 pandemi yardım programının tarihini 6 ay uzattı. Fed'in çarşamba günü sona eren FOMC toplantısında aldığı ters repo faiz oranını 5 baz puan arttırma kararı sonrası yapılan ilk ters repo operasyonunda işlem hacmi rekor kırdı. New York Fed'in yönettiği ters repo operasyonuyla 68 banka 755,8 milyar doları Fed'e verdiler. Faiz oranı arttırılmadan önce 15 Haziran'da ters repo hacmi 509 milyar dolar civarındaydı. Almanya Merkez Bankası Başkanı ve Avrupa Merkez Bankası Yönetim Konseyi üyesi Weidmann, para politikasının 2022'de normalleşmesini beklediğini söyledi. ABD Başkanı Biden'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan, Başkan Biden ile Çin Devlet Başkanı Jinping arasında bir görüşme ayarlamayı değerlendirdiklerini söyledi. Yurt içinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kısa vadeli dış borç istatistiklerini açıklarken, yurt dışında ise Almanya'da Mayıs ayı üretici fiyatları takip edilecek. Almanya'da üretici fiyatlarının Mayıs'ta da aylık %0,7, yıllık %6,4 artması bekleniyor. BIST 100 endeksi için hafta başından beri satış baskısının sürmesini beklediğimizi belirtiyoruz. Önce kısa vadeli trend direnci 1465'ten gelen zayıflamanın 1435 desteğinde kırılması ile hacimsel güçlendiğini görmekteyiz. İlk önemli destek seviyesi olarak 1400'ü görmekteyiz. Burada oluşacak tepki yeniden 1435'e hedeflememizi sağlayabilir. Pozitif kalın. Herkese bol kazançlar.